Bakla ve bezelyelerimiz. Bezelyeler bir yandan döküyorlar, bir yandan da çiçekteler. Bunlar bezelye çiçeği. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Hemen altlarında da döken bezel, bezelyeler. Burada dökmek tabirini kullanırlar. Yani meyvesini veriyor manasında. Gördüğünüz gibi bezelyeler çok güzel görünüyor. Bir yandan da çok güzel çiçek var. Yağmurlar güzel oldu bu bahar mevsiminde. O da hem çiçeklenmeye hem büyümeye hem meyve dökümüne etki etti. Burada da baklalar var. Gördüğünüz gibi. Onlarda da hala hem bir yandan çiçek var. Bunlar da bakla çiçeği. Bir yandan da meyve dökümü var. Taze bakla. Buraya biraz yetiştirdiğimiz marullardan aşıladık veya şaşırtma yaptık. Şu hazırladığımız üç karığa da bir de bu var. Buraya da yarın inşallah yine marul aşılayacağız. Toprak biraz çamurlu. Kurumasını, tav almasını bekleyelim diye yarına bıraktık. Kayısımız bu, maşallah çok güzel bir kayısı. Al yanak diyorlar. Bir tarafı kırmızı, gerçekten al yanak oluyor. Diğer tarafı sapsarı kayısı ve güzel iri oluyor. Soğanlar artık tohuma döndüler. Buralardan yakında buralar iyice büyüyecek, şişecek ve açılacak ve soğan çiçeği olarak içerisinde de soğan tohumları bulunan başlar oluşacak. Bu soğan tohumlarını alacağız. Sonraki yıllar için tohum yapacağız onları. Sarımsaklarımız da büyüyor ve gövdeleri kalınlaşıyor. Bunlar da Haziran'ın sonu gibi toplayacağız.
Bu bir yaptığımız aşıydı. Erik ağacına aşı yaptık. Tuttu. Çok da güzel filizi var. Bu da yine bir başka tutan aşımız. Bu ağaçta bir dalında anjelik erik var. Umarım görünüyordur kamerada. Diğer dalında da mürdüm eriği var. Aynı gövdede iki farklı meyve. Bu muşmulamız tam öndeki. O da aşıydı. Alt tarafı ayvaydı. Üstü muşmula. Bu sene çiçek açmış. İnşallah meyve verecek. Buradaki muşmula ise o da aynı ayvaya aşıladık. Bunda çiçek göremedim herhalde, artık bu seneye kaldı. Bu erik de aşı. Çekirdekten çıkmaydı. Bunu da aşı yaptık. Bu sene üzerinde meyve var. üç yıl oldu herhalde bunları aşılayalı, tam hatırlayamıyorum. üç yıl olmalı, evet evet doğru. Ha, evet, meyveleri burada. İnşallah ilk meyvelerini yiyeceğiz bu sene. Bugünkü yaptığımız işler, buraları hazırladık. Karıklar açtık, çukurlar açtık. Cücükleyen, sürgün veren patatesleri çukurlara koyduk. Altlarına hayvan gübresi, keçi gübresi, biraz da inek gübresi karışık. Bu tarafa da daha önceden tohumdan ektiğimiz, yetiştirdiğimiz marul fidelerini aşıladık. Can suyu verdik. Daha öncesinde yine oraya da gübre attık. Daha bahar yağmurları devam ediyor. İnşallah yağmurlarla birlikte bunlar güzel güzel büyürler. Yağmurun olmadığı günlerde de artık biz sulayacağız. Şşt. Gel, gel. Ne oldu? Niye dertli dertli miyavlıyorsun?
Bahçede biçtiğimiz otları buraya yığıyoruz. Burada çürüyorlar, kompost oluyorlar. Çok biçilecek ot var. Gördüğünüz gibi ağaçların hepsinin altı. Soğanlar baş çıkardı. Yakında tohumları çıkacak.